Beni yasaklama. En iyi brain rot'u aldım.
Yalancı, sıradan brain rot'u olmayan herkes yasaklanacak.
Bekle bir dakika.
İyi ki de bu Tim Cheese'i satmamışım.
Ben de çok şanslıyım. Hala Lirili Larilan var.
Bir saat sonra yasaklamak için geri döneceğim.
Acilen daha fazla Brain Rot'a ihtiyacımız var.
Evet, hadi gidip biraz daha bulalım.
Ben çok rahatım. Bende efsanevi ve mistik brain rot var.
Artık bir sürü Brain Rot'umuz var. Ya efsanevi Brain Rot isterse ben daha bulamadım.
Sakin ol, bence henüz efsanevi Brainrot'a ihtiyacımız yok.
Bir saat oldu, nerede kaldı bu herif?
Epic Brain Rot'a sahip olmayan oyuncular yasaklanacak.
Çok şükür Cappuccino Assassino'yu almışım.
Ben de Brr Brr Patapim'i aldığım için çok şanslıyım.
Şaka yapıyor olmalısın.
Yasaklamak için geri geleceğim. Bir saat sonra görüşürüz.
Artık her nadirlikte Brain Rot'umuz var.
Evet, artık çok rahatız.
Olamaz, sadece on beş saniye kaldı ve benim hala efsanevi brain rotum yok.
Ne dedin sen?
Efsanevi Brain Rot'u olmayan herkes yasaklanacak.
Efendim, lütfen yapmayın. Ben yasaklanmaktan çok korkuyorum.
Olamaz, Labubu yasaklanıyor.
Sanırım gözlerim doldu.
Görünüşe göre onu çok seviyorsunuz. Videoya gelen her beğenide Labubu bir saat daha yaşayacak.